Gündemin diğer başlıklarıyla devam edelim. İki çocuk geçtiğimiz gün serinlemek için Alibeyköy Barajı'na girdi. Ama biri çok iyi yüzme bilmiyordu. Suda çırpınmaya başladı. Arkadaşı hemen onu kurtarabilmek için suya atladı. Kurtarmayı başardı da ama kendisi boğuldu.
Küçük çocukların buraya gelmesi çok büyük tehlikedir.
Girdikleri nokta işte tam da burasıydı.
Çıkardılar çocuğun cansız bedenini.
Baraja girdi. Bir süre sonra çırpınmaya başladı.
Arkadaşı gözleri önünde boğulmak üzereydi. Hiç düşünmeden suya atladı. Onun hayatını kurtarmayı başardı ama kendi canından oldu. Küçük çocuğun acı sonu yürekleri yaktı.
Yüzey aşağı doğru gittiği için, kayma olduğu için girdiği anda boğulur zaten.
Sürekli oluyor. Sürekli oluyor.
Tehlikeli mi burası?
Çok tehlikeli. Batak altı batak.
11 yaşındaki Eyüp Gökçe ve 15 yaşındaki Mehmet Derya yakın arkadaştı. İkili serinlemek için Alibeyköy Barajı'na girdi. Oysa ki o alanda suya girmek yasaktı ve korkulan oldu. Gökçe bir süre sonra çırpınmaya başladı. Nefes alamıyordu.
Felaketin yaşandığı olay yerinde Alibeyköy Barajı'ndayız. Çocuklar baraja girmiş, biraz hava almak, biraz serinlemek istiyorlardı. Girdikleri nokta işte tam da burasıydı. 11 yaşındaki çocuk suda saniyeler sonra çırpınmaya başladı. O çırpındıkça panik arttı. O çırpındıkça panik arttı ve onu kurtarmak için herkes teyakkuza geçti.
Biri geldi, pantolonunu çıkarttı, atladı suya. Çocuğu çıkarttı kenara. Biz dedik aha kurtardı, sorun bitti dedik.
Mehmet Derya arkadaşını kurtarmak için canı pahasına seferber oldu.
Ne olduysa işte o andan itibaren oldu. Ortalık karıştı çünkü sudaki çocuk bir anda çırpınmaya başladı. O anda kıyıda bulunan arkadaşı hiç tereddüt etmeden suya atladı. Onu kurtarmaya çalıştı. Mücadele etti, mücadele etti. Onu kurtardı ama maalesef kendisi hayata tutunamadı.
Su diz boyunda adam girdi mi çırpındıkça batıyor.
Sayesinde arkadaşı hayata tutundu ama 15 yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Evlatlarını kaybeden aile yasa boğuldu. Acı tarifsizdi. Talihsiz çocuğun cansız bedeni Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı.